İzleyicimizin sorusunu öğrenelim. Hoş geldiniz yayınımıza.
Alo.
Hayırlı cumalar İstanbul'dan izleyicimiz.
Hayırlı cumalar.
Buyurun.
Muhsin Bey.
Yayındasınız şu anda. Buyurun.
Hayırlı cumalar. Hocamın ellerinden öpüyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Allah sağlıklı uzun ömürler versin hocama.
Amin, amin. Buyurun hocam. Buyurun beyefendi.
Muhsin Bey, benim size bir mazuratım vardı. Bizim 3 tane kız çocuğumuz oldu.
Evet.
Peşinde dördüncüsü oldu.
Evet.
Peşinden dördüncüsü oldu. Baldızın çocuğu olmuyordu. Geldi bize ablasına dedi, abla nasıl olsa akrabayız. Bu çocuğu biz de alalım, hem birbirimizi devamlı görüyoruz.
Evet.
Bizim yanımızda verdik çocuğu biz onlara.
Hı hı.
Yani o zaman da nüfusuna geçirdiler.
Hı hı.
<clears throat> Şimdi tabii o zaman her türlü teferruatını konuşamadık. Gün geçtikçe, sene geçtikçe, sene geçtikçe çocuğu bizden uzaklaştırmaya başladılar.
Hı hı.
Şimdi eve de gelmiyorlar. Bize de göstermiyorlar çocuğu.
Hı hı.
Torun oldu. Daha 2 yaşına geldi torun, torunu göremedik. Getirmiyorlar bize.
Allah Allah.
Aradık, dedik ki bu işe bir çare bulalım. Bu böyle olmuyor. Yarın bir gün ölüp gideriz. Bu çocuk bilmesi lazım. Dedim hocama bir danışayım. İslami yönden bunu nasıl hareket edeceğiz biz?
Şu an kaç yaşında evladınız, kızınız kaç yaşında?
Hala şimdi şu anda 24-25 yaşında.
Ve sizin annesi babası olduğunuzu bilmiyor.
Bilmiyor.
Söylemediler.
Söylemedik. Şimdi bir araya gelelim, söyleyelim diyoruz veya bir psikoloğa götürelim. Onun yanında söyleyelim.
Allah Allah.
Bizden sürekli bizden uzaklaştırıyorlar çocuğu. Yaklaştırmıyorlar bizim yanımıza. Biz de diyoruz mahkemeye verelim, bir DNA testi yaptıralım.
Yani
Hiç olmazsa çocuk en azından öğrensin. Yine alacak değiliz. Çocuğun tercihine kalmış. İsterse onlar da durur. Artık nasıl biliyorsa öyle yapar diyoruz.
Allah Allah.
Öğrensin.
Yani şimdi
Bunun İslami yönünü bir
baldızını annesi olarak, sizin baldızınızı annesi olarak biliyor.
annesi olarak biliyor. Bacanağı da babası olarak biliyor.
Allah Allah. Peki zamanında niye söylemediniz? Yani küçükken söylenebilirdi bu. Hani bu yaşa kadar beklenmeyebilirdi. Neden sakladınız? Niye söylemediniz?
Ya işte Muhsin Bey, ya cehalet, cehalet, cehalet bu duruma geldi.
Ya çünkü şimdi düşünebiliyor musunuz? 24 yaşında evlenmiş çocuğu var. Yani bunun söylendiğinde nasıl bir duygusal yıkım yapabileceğini herhalde tahmin etmek zor.
Nasıl edelim şimdi işte onu bir...
Yani duygusal olarak büyük bir çöküntü yaşayabilir, duygusal bir boşluk yaşayabilir. Çünkü 24 yıldır anne baba dediği kişiler annesi babası değil. Sizi tanıyor ama değil mi? Yani sizle tanışıyor. Anne baba olarak değil ama tanıyor sizi.
Tabii
Biliyor yani.
teyzesi hanıma teyze diyor, bana enişte diyor.
Evet.
Öyle biliyor bizi.
Bunu nasıl karşılar? Ne yapmak lazım? Hocamızın bu konuda tavsiyesi neler? O halde sözü hocamıza bırakalım. Neler söyleyecek hocamız? Teşekkür ediyoruz. Selam ediyoruz. Hocam buyurun, söz sizde.
Yani Muhsin Bey, yani iyiliğe iyilikle karşılık vermek lazım gelirken evlat zevkini yaşasınlar diye bunlar onlara veriyor ama onlar da bu sefer bunların beklediği iyiliği yapmıyorlar. Ve taavenu alel birri ve takva ve la taavenu alel ismi vel udvan. İyilik ve hayır üzere yardımlaşın, kötülük ve şer üzere yardımlaşmayın. Rabbimiz böyle buyuruyor. Bunlar onlara iyilik ediyor ama onlar beklenilen iyiliğe karşılık verilmiyor. Yani dediğiniz gibi bundan sonra bir psikiyatristle işbirliği yaparak, yani bu kızımıza haber verirken bunu böyle haber vermek, gerekli o yıkımı önlemek için o tedbirleri almak gerekir diye düşünüyorum. Yani bunlara daha olgunluk düşecekler.
Psikolojik destek almak gerekir.
Herhalde uzaktan sevecekler ya.
Evet. Psikolojik destek almaları gerekir söyleyecekleri zaman diyorsunuz. Çünkü hakikaten kolay değil.
Doğru efendim.
Yani çocuk yaşlarda bunu öğrenmesi başka ama yani 24-25 yaşına gelmiş, evlenmiş, çocuğu olmuş.
Doğru, doğru.
Beyefendinin dediği gibi torunumuz oldu göremedik diyor.
Doğru.
Bu yaşlarda öğrenmek çok başkadır duygu olarak. Herhalde insanı çok yıkar, yıpratır.
Doğru efendim.
Bunun önlemlerini alarak söylemelerinde fayda var diyor hocamız.
Doğru.
Hocam peki sizin tavsiyeniz dinen ne yapılması gerekir?
Doğru efendim.
Yani hiç söylenmemeli mi? Dinimizin bu konuda bir tavsiyesi var mı? Ya da küçükken bunu söylemek mi gerekir?
Daha iyiydi. Şimdi derim ki uzaktan sevsinler. Uzaktan sevsinler. Yine öyle dua etsinler. Onların mutluluğu için, huzuru için öyle efendim.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.